Eskiden e, develerle yolculuk yaparlarmış diye düşünelim. Şimdi bir şehirden bir şehire giderken e, tabii karanlık ortam, çöl ortamı diyelim. Bazı yerler çok önemli mesela. Şurada şu su kuyusu var, şurada şu dağlar var, şurada şu geçit var. Bunlardan dikkatli geç, şöyle yap, böyle yap diye anlatmışlardır. E, deveyle yolculuk yapıyorsun aylarca. O menzilleri bilmek zorundasın. Daha günümüze yaklaştıralım. Buradan Antalya'ya gideceğim ben mesela, gittim e, arabayla. İşte diyorum ki e, Gölbaşı'na gideceksin Ankara'dan diyelim. İşte oradan geçince sağa doğru döneceksin Konya üstünden. İşte oradan Seydişehir üstünden. Seydişehir şehirden sonra işte diyorum e, Toroslar başlıyor. E, Torosları çıktıktan sonra yaylalar. O yaylada bir tane işte Tınaztepe mağarası var. Git orayı bir git gör. Harika bir yerdir bak. Bir menzil bu mağaranın olduğu yer. Yolculuktaki bir menzil. Bahsediyorsun ya Ceberrüt şudur budur. Öyle bir şey bu. Onlar menziller. <clears throat> O mağarayı ziyaret et. İşte orada bir yemek ye. Şöyle güzel. Oradan devam et aşağı doğru. Akseki'den işte Alanya'ya doğru iniyorsun diyorum mesela. Bak bir yolculuk tanımladım. Menzilleri olan. Ki böyle olmak zorunda zaten. Arabayla gidiyorsun. Yürüyerek gitsen başka, daha böyle anlatacak hikayen çok daha fazla olur. Develerle mesela yolculuklar yapsan aylarca yıllarca. O kadar insanlar eskiden niye böyle çok konuşuyorlarmış? O yolculuklarda neler yaşıyorlar kim bilir ki birbirlerine öyle anlataraktan hikayeleştirip e, devam ediyorlarmış. Şimdi ben sana diyorum ki e, Avusturya'dasın. Diyelim ki Ankara'ya geldin. Buluştuk biz. Hadi bir Alanya'ya gidelim. Şöyle üç gün bir otelde kalalım falan. Arkadaşlar da toplarız. Bilet alıyoruz biz. Havaalanında yani internetten uçak bileti alıyoruz. Uçak bileti alıyoruz. Buradan havaalanına kadar bir menzilimiz var. Havaalanı birinci menzil. Uçağa biniyoruz. Antalya Havaalanı'na iniyoruz. İkinci menzil bitti. Ortada anlatacak bir şey var mı? Ceberrüttü, şuydu buydu vesaire. Yani eskiden anlıyorum bak çok değerli alimlerdir. Ee, varlığı anlayabilmek için sezgi yoluyla, ilham yoluyla, düşünce yoluyla e, bir şeyler almışlar. Doğru mudur? Tabii ki doğrudur. Ee, ve bunları bu şekilde menzillendirmişler. Yolculukta şura var, bura var, şura var, bura var. Ee, ve bu şekilde anlatmışlar. Öyle midir? Kesinlikle öyledir. Çünkü onun yolculuğu ya. E ben de diyorum ki gel uçakla gidelim, menzil falan yok. Direkt seni buradan bindirelim, orada indirelim. Bir kahvaltı yapacak vaktim bile olmuyor bazen. Yani çok kısa bir yolculuk oluyor. İşte hani yokluk yokluk diyorum ya, yokluk. Eğer o benim dediğim son şeye gidersen öyle hızlı bir şekilde o menzile ulaşabilirsin.
Aşağıdaki menzillerle uğraşmasın. Ama sen dersen ki ya ben gezgin biriyim. Sırtıma çantamı takarım. Yürüye yürüye de giderim. Çok eğlencelidir. Burada amaç işte kişi, ha <laughs> kişinin işte kişinin e, fıtratı mı diyelim, yapısı mı diyelim, istediği yürüyüş şekli.
Otostopla da giderim falan diyorlar ya. <laughs>
Hani bu bir yola çıkacak da hangi yolculuğu seçiyorsa ya da istiyorsa ya da ona neye niyet etse karşısına o yolculuğu ona gösterecek kişiler çıkar. Ya da o kişi çıkar.